Herkese merhaba dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Eve dönüş macerasında bir vlog yapayım dedim kısa. Kar yağışı başladı İstanbul için beklenen. Benim evim uzakta, yani bu İstanbul'un uzak sayılacak yerlerinden birinde. Hadımköy'de. O yüzden Fatih'teyim şu anda. 45 kilometre yol gideceğim ama yağışı görüyorsunuz. Bakalım bizim oralarda nasıl olacak? Buralarda çok tutmuyor da kar. Yani muhtemelen Arnavutköy, Sultangazi kısımları tutmuştur. Çünkü sabah ben gelirken tutmuştu. Yerlerde de tut. Lastiğimden memnunum. O yüzden çıktım bu yola. Enduro bir lastik kullanıyorum. Doğa Sport Adventure lastiği %50-50 ya da 60-40 olması lazım. Mitas E07 Plus. Yani çok başarılı performansı var böyle yağışlı havada da, kuru havada da, asfaltta da, arazide de, yani ben memnunum bu lastikten. Kimisi beğenmiyor, yok işte yağışta, kişiye göre değişir yani. Şimdi o kişiyi söyleyen arkadaşların kullanım tecrübesi nedir bilmiyorum. Ben kendi tecrübeme göre konuşuyorum. Ben bu lastikle 35.000 kilometre yaptım. Hala daha iyi yani. Orijinale istinaden çok çok. Orijinali de ben 30.000 kilometre kullandım. İrece lastiği. Bu Mitas. Yani bu onun yanında süper. Evet, trafik şimdiden şişmeye başlamış. Hayırlı uğurlu olsun. Arabadakilere Allah sabır versin. Biz inşallah yavaş yavaş gideriz diye ümit ediyorum. İnşallah çok buzlanma yoktur. Buzlanmada biraz tedirginim. Orayı da eğer tuzlama yaptılarsa çok tutacağını zannetmiyorum. Şu an hava 1 derece falan gösteriyor. Bizim Arnavutköy'de. Yani iyi kötü gideriz gibime geliyor. Kar yağışı tamamen yağıp da böyle yumuşak kar olsa problem yok yani, bu lastikler üzerinde rahat bir şekilde gidiyor. Ama abi ne oldunuz ya? Evet, burada kar biraz tutmuş. Şimdi bu lapa lapa yağan kar bu ön tur camında da tutuyor. Benim vizörde de tutuyor. Benim vizörüm, ya vizörümden de çok memnunum bu arada. Vizör diyorum, kask komplesinden. Havadar bir kask olduğu için kışın böyle yani pinluğa çok ihtiyaç duymadan da kullanabiliriz. İlla ki buhar yapıyor. Ama camı biraz araladın mı zaten geniş benim burun kısmı. Adventure kask, enduro kaska yakın bir kask. Enduro da olarak kullanılıyor. Gözlük takıp Google mıdır nedir? Yani kışın da beni enteresan bir şekilde rahat ettirdi ya. Ben memnun kaldım yani. İçine su da almıyor. Bir tek şeyde su alıyor. Camını açtığımız zaman mecbur arkaya biraz su giriyor. O da yoğun sağanak yağışta falan yani o da idare ediyor öyle. Ona her kask alıyordur muhtemelen.
Şimdi abi şu zincir yağlamamızı da bir açalım. Zincirimiz korozyon olmasın. Lastiklerin memnuniyetinden bahsettim. Tabii ki yani bunun da bir sınırı var, böyle süper bir lastik de değil yani. Ama yağışta ben Mitas'ı da kullandığım için böyle havalarda farkı bir hissedebiliyorum yani. Ben şu an kaç 59.000 kilometre olmuş motor. 1000 kilometredir bende yani ya. 58.000 kilometre yapmışım motorlu. Tecrübeyi siz düşünün. Ve sürekli bu yolu gidip geliyorum yani. 45 kilometre gidiş, 45 kilometre geliş. Vay be. Manzaraya bak. Ya şu havada bir de farlarını yakmayan arkadaşlar da var. Tabii bilmiyorlar. Görünmez olduklarını bilmiyorlar yani. Evet, şimdi devam ediyoruz yolumuza. Sürekli vizörümü silmem gerekiyor. Tabii siz bir şey göremiyorsunuz. Burası buz tuttu. Biraz şöyle alayım. Evet, bu taktığım sis farları çok etkili ya. Böyle havalarda falan özellikle. Çizgi şeklinde ama tabelalardan yansımasını görebiliyorum. Uzunu da var. Şöyle yaktığım zaman uzun zamandır vlog yapmamıştım. İyi oldu. Ekipmanım eskidi artık yani, tabii GoPro'muz eski bir model GoPro ama idare ediyor yani. Böyle havada bile kullanıyorum ben. Ona bir sürü izolasyon bilmem ne falan yaptık. Şimdi yeniledik mi bunları sil baştan yapmak gerekiyor. Hepsi bir masraf. Tabii yani o kadar da bütçe ayıramıyoruz yani böyle aletlere. Elimizden geldiği kadar. Şuradan sağa atlayalım abi. Evet, kar bastırdı. İki telliye yaklaştık. <laughs> İki telli kendini gösterdi. Zaten şu İstoç'tan ayrıldı mı buranın iklimi değişiyor. Şimdi İstoç'tan ayrılacağım ben Sultangazi tarafına. Şu kenarda yol kar tutmuş biraz. Şu kenarlardan geçerken arkadaşlar lütfen rica ediyorum ya, milleti böyle sıkmayın, böyle sürekli korna, sürekli selektör. Yani arada bir yapın ama böyle sürekli böyle milleti darlayarak gitmek hem böyle tepkiye yol açıyor. Yani motorculara da aynı şeyi yapıyorlar. Bilinçsizce kullanıyorsunuz yani. Biraz sabır ya. Zaten gidiyoruz kaçta bak 30'da 40'la gidiyoruz yani. Onlar duruyor, biz gidiyoruz. Arada şöyle dışarı çıkmışlara falan. Ben geliyorum uyarısında bulunur mu yeter yani. Di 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 da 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 di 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 da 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 selektör selektör selektör. Ya arkadaş adam vereceği varsa da yolu vermez yani. Gıcık oluyor çünkü. Zoruna gidiyor adamın. Ben bekliyorum, o da bekleyecek diyor. Yani burası normalde taşıt trafiğine açık bir yol değil. Yani motosikletlere de ayrıcalık gösteriliyor. Bunu kötüye kullanmamamız lazım yani. İstoç yol ayrımına geldik. İtfaiyenin mi sireni çalıyor? Kaza mı oldu acaba? Oo, gözüme kar geldi. Yani vizör açık hiç gidilmiyor. <laughs> Şimdi vizörüm buhar yaptı. Bir yerde durup sileceğim. Ya da şöyle parmağımı sokup silmeyi deneyeceğim. Evet, silebildiğimiz kadar. Yani vizörde pin nokta olsa belli bir süre sonra bunlar buhar yapıyor yani. Hele böyle havalarda yapmamasının imkanı yok. Evet, burada yol kar tutmuş biraz. Yavaş ve temkinli gideceğiz. İnşallah sıkıntı yaşamadan gitmeye çalışacağız. Zurnanın zırt dediği yere geldik. Bir kar kontrol yapalım. İyi ya, buz yok yerde. Ayağımı sürttüm biraz.
Şu kenara durup vizörü silmem lazım benim. Evet. Göremiyorum çünkü. Görüş azaldı. Tehlikeli. Evet. Şöyle. Bakın bu karda lastikler gayet iyi tutuyor yani. Fren yapmama rağmen hiç kaymadı. Şimdi silebildik mi? Yok. Lastik iyi tutuyor ya. Yani enteresan. Hiç kaymadı. Tabii bu yumuşak kar yani. Buzda illaki kayar. Yer buz tuttuğu zaman ona temkinli olmamız lazım. Yalnız bunu kendi lastiğinizle kıyaslayıp gaza gelmeyin. Benim motorum enduro bir motosiklet. Lastiğim de öyle. Hem kış hem yaz ayarlı bir hamuru var. O yüzden ben rahat gidebiliyorum yani. İnşallah giderim. Bir sıkıntı olmaz. Zincir yağlamamızı açtık. Rüzgar da var. Rüzgar çok etkiliyor tabii böyle havada. Gidişinizi engelliyor. Vay be. İlk defa böyle bir havada kullanıyorum. Biraz kar yağarken kullanmıştık ama. Ya Allah dedik, Bismillah dedik, çıktık yola. Tabii ben böyle havada kesinlikle sürmenizi tavsiye etmiyorum. Hele tecrübesiz sürücülerin hiçbir şekilde yani tavsiye etmiyorum. Yani ön camı silsem de hemen yine kar oluyor. Burada biraz yumuşadı Allah'tan, lapa lapa yağmıyor. Bölge bölge değişiyor tabii. Hava sıcaklığı, kar yağışı 1-2 derece değişebiliyor yani. İstanbul'un içi ve buralar 1-2 derece fark ediyor. Veya işte burada zaten birazdan çıkacağız Fenertepe'ye. Fenertepe İstanbul'un en yüksek tepelerinden birisi. İlk önce kar oraya yağıyor. Arnavutköy, İkitelli, Başakşehir. Başakşehir'in ucunda. Of, manzaraya bak. İnşallah seyredebiliyorsunuzdur yani. Bazen unutuyorum GoPro'yu silmeyi. GoPro'nun önünde de su kabı var. Ben o su kabını mikrofon girişi yaptım. Silikonla izole ettim. O şekilde kullanıyorum. Böyle havalarda da kullanıyorum. Yani ben her gün kullanıyorum GoPro'yu. Güvenlik amaçlı da kullanıyorum. Yani gidiş gelişte sürekli kayıt alıyorum yani. Araç motor kamerası gibi. Oo, güzelliğe bak. Bembeyaz. Vizörü indirsek çok mu karanlık? Aa, onu silemem şimdi. O da ıslanırsa güneş vizörünü. Böyle havalarda buhar yapıyor zaten, o da kullanamıyorsunuz. Oo, güzel oldu ya. Şöyle bir kar yağışında sürmek istiyordum yani. Üstüm zaten şu an terleme aşamasındayım hatta. Yani ben üşümeyi bırak, öyle şey ki yani kalın değil de aslında iki tane yağmurluk var. Bir tane polar var. Bir de mont var yani, motosiklet mont. İki yağmurluk yetiyor zaten. <laughs> Birisi başka bir motosiklet montumun içinden çıkan yağmurluk. Fermuarlı olduğu için kullanıyorum onu soğuk havalarda. Biri de normal benim aldığım Decathlon'daki yürüyüş yağmurluğu. Bu böyle yukarıdan giyilen şekilde, önünde fermuarı boydan değil. Ama şeyi çok iyi. Su geçirmez. Çok iyi yani. Hem de rüzgar da geçirmiyor, soğuk da geçirmiyor. Kullanıyorum. Bir de şu ön tur camı da zaten çok yardımcı oluyor. Çoğu rüzgarı bu kesiyor. Üzerime kar, yağmur bile gelmiyor. Yani ben motosikletimi kendi kullanımıma göre ayarladığım için çok memnunum şu anda zaten. Maşallah diyelim. Evet, en tepeye geldik. Şurası Habibler. Şurası Habibler ayrımı. Tabii tuzlama yapılmış herhalde. Yapılıyordu hala. Ya bu arabalar da böyle ok gibi fırlatıyor tuzu ya. Şunlara bir ayar yapamıyorlar yani.
Ben otomobille de gidiyorum. Geçen uzun yola gittik Ankara'ya. Mermi gibi böyle arabaların üstüne üstüne atıyor tuzu. Yani öyle de olmaz ki arkadaş. Arabaya zarar vermiyor mu o ya? Boyasını çizer bence. Yani böyle havalarda ani fren, ani gazdan kaçınacaksınız her zaman. Çünkü yani lastik tutuşu bir kaybetti mi geçmiş olsun. Sis de başladı. Görüş azaldı. Ben şu an kendimi biraz sürüşe vereceğim. Çünkü göremiyorum. Kenara duracağım abi. Yine vizörü bir silmem lazım. Ah, böyle havalarda mecbur böyle durmamız gerekebiliyor. Burası tutmuş. Burası buz.
Hoş geldin aramıza.
Şu an sabit gazla gitmemiz gerekiyor. Yani gaz verip gaz kesme, yani ani fren gibi şeylerden kaçınmak lazım. Tabii ben de tedirginim şu an. Yine de tedirginim. Şu an burası İstanbul'un en tepesi ve en soğuk yerlerinden biri olduğu için böyle tutması normal. Fenertepe'deyiz. Evet, kar yağışında vlog tadında devam ediyoruz. Eve dönüş macerası. Şöyle bir sola atayım kendimi yavaşça. Sol müsait. Sağa giriş var. Evet, burada kaza almış muhtemelen. Oo, benim ABS çalıştı. Yer sıkıntılı mı o zaman? Biraz sıkıntılı, evet. Karın verdiği kayganlık var. Şimdi vizörün buhar olayını tabii farklı tavsiyede bulunan arkadaşlar olur belki. Her şeyi denedim arkadaşlar. Yani benim yolum çok uzun. Bir saat yol gidiyorum. O yüzden böyle havalarda ne yaparsanız yapın. Uzun süre yağışta böyle soğuk havada kaldığınız zaman illa buhar oluyor yani. Evet, şu an yer tutmuş vaziyette. Hop, pardon. İlk tıklamamızı yaptık. <laughs> Neyse, bir şey yok Allah'tan. Aynamızı sürttü sadece. Şu yanlara geçmeye çalışıyorum da çok kayıyor ya. Şöyle ani hareket yapmadan gidelim. Kayıyor yani. Bir de benim şu ABS'yi kapatmam lazım ya. Neyse, acele etmeden şurayı bir geçelim de şurayı geçince muhtemelen yol açılır diye ümit ediyorum. Tuzlama aracı geç mi kalmış ya da geçmemiş. Aralardan geçemiyorum. Yani geçeriz de kayıyor. Kontrolü kaybedip Allah korusun bir arabaya vururuz, düşeriz. Gerek yok. Yavaş yavaş akıyor zaten trafik. Şöyle ayakları açmamız lazım. Pergel gibi. Sağa sola kaymalarda en azından müdahale edelim yani. Şimdi abi şu ABS'yi devre dışı bıraksak mı? Zaten okumayı kesmiyor. Çok kaydığı için mi acaba? İkisi de bırak devre dışı.
Fren yok. Frene basmayın. <laughs> Frene basınca hemen ABS çalışıyor. Yani böyle havalarda ABS zaten çok dezavantaj. Fren kullanmadan gitmeye gayret edeceksiniz. Evet. Büyükşehir Belediyesi. Bu ne abi? Büyükşehir'e ait ana yol. Arnavutköy yolu. Arnavutköy Habibler. Nerede? Tabii siz görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ya. Kask. GoPro. Mübarek. İnşallah bizim oraya geçebiliriz. Burası hadi böyleyse. Bizim orada daha berbat. Hadımköy yolu. Evet, yavaş yavaş gidiyoruz. Rampa inişleri sıkıntı tabii. Durmaz burada ya araba. Motor. Dörtlüleri yakalım da. Bunda ayağınızla durduracağınız motoru. Ani gaza gelmiyor. Hemen atıyor arkası. Tabii kışlık bir lastik olduğu zaman tabii daha etkili olurdu ama benim motoruma göre kışlık lastik yok. Burada yol bakım müdürlüğü var. Ama yol kapalı. Enteresan ya. Durma sıkıntı, durma. Durmuyor yani.
Allah yardımcımız olsun. Çok sıkıntı şu an. Yol buz. Bende plastik kepçe var ya. Plastik kepçe taksam faydası olur mu acaba? Evet. Evet. Plastik kepçe takalım birkaç tane. Gidiyoruz ama Allah'a emanet yani. Ya arkadaş, bunun da keşke poşetini alsaymışım ya. Azmış. Kaç tane takacağız ki? Şu an Arnavutköy'e geldik. Ama maceramız devam ediyor. Hala. Bunlar bir işe yarayacağını zannetmiyorum ama keşke biraz daha alsaydık şuradan. Arkayı iptal edelim de en azından. Çalıştı mı hiçbir şey yaramıyor. Hadi bismillah. Ulan kayarak gelip şuraya vuruyorlar ha.
Valla karın üzerinde daha iyi gidiyor. Yol buz oldu mu sıkıntı yani. Orası buzdu hep. Daha devam ediyor da. Bakalım şu rampayı çıkabilecek miyiz? İki tane incecik plastik kelepçe taktık. Faydası var mı acaba bilmiyorum ama. Şu ortaya mı atsam kendim, orası bayağı erimiş ya. 8'ine geçeyim. Allah cezanı kaldırsın hem. Vicdansız. Hemen dans etmeye başlıyor. İnşallah çilingir yolu tıkanmamıştır. Orası tek gidiş tek geliş. Ne yapacağız bilmiyorum. Allah yardım etsin.
Evet, yumuşadı yerler. Yumuşadı ama şu arabalar geçerken çok su, çamur atıyorlar. Buralar yumuşak ya. Sana erimiş kar ya. Ulan şarkı açıldı. Şarkının sırası değil şimdi. Oh be, şuralar daha yumuşak. İyi ya, Allah'a şükür burası çok tutmamış yani. Aa, bizim ABS komple iptal oldu. Hadi bakalım, buradan sonrası da biraz sıkıntı. Şurayı da atlattık mı? Ha, eve geldim. Ama burası yumuşak, Allah'tan buz tutmamış herhalde fazla. Erimiş yani. Yoksa ayvayı yemiştik burada da yani. O Arnavutköy gibi olsaydı.